Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişinin bana karşı duyguları ne yönde yorumuyla karşınızdayım. Bakacağız bakalım duyguları ne yönde, hisleri ne yönde diye bakacağız detaylı bir şekilde. Ee, evet, canlarım benim. Benden de bireysel bakım almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu talebinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz canlarım. Ve eğer bu tarz konularımızın da devamını gelmesini bekliyorsanız ve istiyorsanız kanalımı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol yorum da yapmayı ihmal etmeyin. Ve eğer kanala hala abone değilseniz kanala abone de olun demek istiyorum. Çünkü benim bütün niyetlerimle, bütün yorumlarım sadece, sadece kanalın abonesi için geçerli. Öyle herkesi baz alarak yorumlar yapmıyorum demek istiyorum sizlere. Evet, hadi bakalım başlamak istiyorum. Bugün de doğal taş kullanacağım. <laughs> Çünkü doğal taş kullanmayı bak çok seviyorum. Aşırı. Zaten bakın doğal taşlar şifa niteliğindedir. Hastalığa karşı, zihinsel problemlere karşı ve bulunan çevrede de kötü enerjiyi çekmek için de birebir yöntemdir. Stresi almak için, bak gelen karta bak. Stresi atmak için, gerginliği atmak için birebir çözüm yöntemidir. O yüzden doğal taş gibisi yok diyorum. <laughs> Şimdi bakacağız. Aklınızdaki kişinin size olan duyguları ne yöndeymiş? İki, iki deste oluşturacağım. Eğer aklınızda birden fazla kişi varsa biri bu kişi, biri bu kişi diyerekten e, deneyebilirsiniz. Ya da e, ben seçemiyorum, edemiyorum diyorsanız da ikisini bir dinleyin. En çok size hangisi uygun geliyorsa ikisini de alın, kabul edin demek sizlere istiyorum. Çünkü böyle de olur. Şimdi evet. Birinci şeye, desteğe beyaz kuvars taşını koyacağım. Firuze. İki numarada Firuze'yi koyacağım. İsmi güzel, kendi güzel Firuze taşımız. Bir bakın bakalım hangisi sizi ilk olarak çekiyor veya seçemiyorum diyorsanız ikisini de dinleyip hangisi size uygun geliyorsa o şekilde de alıp kabul edebilirsiniz demek sizlere bir daha bir daha istiyorum. Evet, size tekrar belirteyim, bol bol yorumlarınıza ihtiyacım var. Bol bol bu videonun altına yorum yapmayı ihmal etmeyin. Tamam mı canlarım benim? Evet, şimdi gelelim e, beyaz kuvarsa yorumlamaya başlamaya. Gel bakalım.
Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları ve hisleri ne yönde? Göstersin bakalım. Şimdi bak burada bir, bir şimdi birliktelikten bahsediyor. Aşk ilişkisinden bahsediyor. Ama diyor ki net olarak üçüncü insanlardan dolayı bir kopuşluğa girmiş bir ilişkiden bahsediyor. Ve şu var, her iki tarafta kendini geriye çekmiş ve, ve, ve şu potansiyel var, artık bizden olmaz veya biz olsak bile eskisi gibi olmaz maksadı var. Ve şu var, e, her şey havada kaldı, eksik kaldı dediğinizde bir form var. Ve bu kişiyle aranızda böyle bir yol, şehir farkı olabilir ama net olarak gösterdiği şey şu: sevgisizlik, ilgisizlik ve zaman, e, zam, hani sana zaman harcamamış olduğunu söylüyor. Ve balık e, burcu, ikize terazi, kova burcu ve toprak burcunun kartı var. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir ve bir de T, I, I, L, K ve B harfleri var söyleyebilirim. Peki, daha bakalım. Devam edelim. Evet. Hapşurduk ve devam edebiliriz. Şimdi bak ne, neden bahsediyor biliyor musun burada bak. Üçüncü insan gereği bak bu kişinin annesi olur, eşi olur. Üçüncü insan gereği bakın bir bayandan kaynaklı bu ilişki devam etmemiş. Ve devreye örf, gelenek farklılıkları, kültürel farklılıklar girmiş. Ve şundan bahsediyor bakın, zihinsel farklılık, zihinsel çatışma olmuş. Hani böyle beklentiler farklılaşmış, ilişki durumunda e, denge, uyum kalmamış ve bir şekilde devreye zorluklar girmiş olduğunda gösteriyor. E, ama şu var bakın canlarım, bu kişinin size karşı duymuş olduğu duyguları tamamen hani böyle sen başkasın hissi var. Yani sen başkasın bak, kim olursa olsun sen başkasın ve senin benim için yerin çok farklı ve bu yeri kimse dolduramaz dediğini söylüyor. Çok acayip bir hissi var sana karşı. Ve bak şu da var sana karşı, şu da var canım. Minnettarlık hissi. Ama sana zaman zaman e, haksızlık yaptığını, sana karşı nankörlük olduğunu, nankörlük yaptığını düşünüyor kendi içinde. Ama bunu dillendiremediğini görüyorum. Peki devam edeceğim. Sana olan hisleri ne yönde? Sana olan hisleri özellikle bak iki aydır, iki haftadır veya iki gündür özlem içerisinde olduğunu. Özlem. Geçmişi mazi yapıyor. Geçmişte birlikte olduğunuz zamanları, anları düşünüyor ve, ve bunlara karşı melankoli olduğu bir zamanlamadan geçiyor. Ama şu an hem özlüyor hem kendini geri frenliyor. Çünkü bu bahsetmiş olduğum durumlar gereği.
Peki. Biraz daha ayrıntı alacağım. Yani sana karşı duyguları nedir sonuç itibariyle? Yani tutku mu, aşk mı, nedir? Yani biraz daha ver bakalım. Duyguların ne yönde? Ha, kupa açısını açtım. Hmm. Şimdi canlarım burada net olarak bir örf, adet, gelenek farklılığından bahsediyor. Burada hatta kolektifin yüzde doksanında bir aile engeli girmiş. Ee, bundan kaynaklı bu kişi sevgisini size karşı göstermiyor, yansıtmıyor ve bu durumu da korumaya çalışıyor. Ama size olan duyguları tamamen kalpten, içten sevgi bağı var, gönül bağı olduğunu gösteriyor. Peki bu ne olacak? Ay çok güzel duygular var ama olmuyor, olduramıyoruz diyor. Peki ne olacak bu? Kupa üçlüsü, aşıklar, kılıç dokuzlusu ve mahkeme kartı. Çok düşünüyor, düşünüyor ama işin içinden çıkamıyor. Üçüncü insanlar devreye girmiş ve emin ol neden girdi, neden oldu diye bir pişmanlıktan bahsediyor. Ha, ne yapacağım ben diyor. Her şey yıkıldı, döküldü, mahvoldu diyor. Peki hani cidden ne olacak? Göster bana ne olacak? <laughs> Kupa ikilisi. <laughs> Gel bakayım. Zaten bu sizin hayalinizde yatıp kalkıyor. Yan yana olduğunuzu hayal ediyor, birlikte olduğunuzu düşlüyor ve size olan duyguları paha biçilmez olduğunu söylüyor ve şu var sana gelecek bu. Kavuşacaksınız ama diyor ki bir süre daha böyle olmak zorunda. Bir süre zamana ihtiyacımız var diyor. Net canım. Peki almanız gereken mesaj ne diye bakalım bu deste için melek kartlarınızdan. Akışta ol. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Duyguların esiri olmadan bakın bu melek kartının temsil ettiği figürde demek sizlere istiyorum. Evet, aldım, kabul ettim. Şifa olmasını temenni ediyorum. Bol yorum yapmayı da ihmal etmeyin demek sizlere istiyorum canlarım. Evet, gel bakalım. Şimdi gelelim.
Firuze, gel bakalım. Aklındaki kişinin sana karşı duyguları, hisleri ne yönde? Gel bakalım. Bir açalım bakalım ne verecek. Hmm. Oo. Oo, hadi bakalım. Hayırlı işler. Ama bu çok aşırı kırıcı davranmış. Bu ne? Höt höt olmuş bu. Ama çok arzuluyor. E ne anladım? Değil mi? Yani duygularını yansıtmıyor ve çok kırıcı davranmış ve sizi yormuş. Zihninizi yormuş, psikolojinizi yormuş ve sizi yalnız bırakmış bu. Sırt dönmüş ve sizi hele ki sevgisiz bırakmış. Hep kendi öncelikli olmuş ve hani adeta size şey gibi davranmış. Nedir bu kelime? Ee, köle gibi. Bakın çok özür dilerim ama böyle bir şeyden bahsediyor. Hani sanki siz bu kişinin esiriymişsiniz gibi davranmış. Net. E ne o? Gel bakayım bu ne? İki tane açtı. Ha aman bak ne var burada biliyor musun? Şimdi bak Oğlak, Kova burcu, Aslan burcunun kartı var. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında ol- olabilir. Şimdi gelelim yoruma. Diyor ki e, yaptıklarının farkına varmış ama geç farkına varmış bak. Diyor ki sen benim bu yaptığım muameleye layık bir insan değildin. Sen çok değerli ve çok kıymetli bir insandın. Ama diyor ki farkında ama sana karşı gelmeye yüzü yok ama bak şurayı iyi dinle. Ee, hala daha kendini diretiyor. Bak haksızlığını kabul ediyor ama sırf baskın çıkmak için e, takıştığı konular var. Hala da çemkirdiği tabiri caizse konular olduğunu söylüyor, inat ediyor. Sokulmuyor, yanaşmıyor size. Neden? Ee, çünkü haklı olduğunuzu bildiği için. Peki devam edeceğim. Bak pişmanlıktan bahsediyor net olarak. Pişmanlıktan bahsediyor ve siz bir adım atacak mısınız, ne yapacaksınız? Adeta gözü kulağı sizde. Haber almak istiyor, merak ediyor. Gözü kulağı sizde ve en önemlisi sizden e, haber aldığı çevre olduğunda bahsediyor. Bakın bu desteğe bakacak olduğumuzda. Ama sizinle olan gündeminde olduğu gibi her şeyi akışa bırakıyor. Ciddi anlamda akışa bırakıyor. Yani ne olacaksa olsun diyor. Duygularını da sakladığını görüyorum. Peki bana şundan bahset. Hani neden duygularını saklıyorsun? Bana biraz bir göster bakayım. Duygularını neden saklıyorsun?
Derin yaşamak istemiyor, bağlanmak istemiyor ve en önemlisi bakın sorumluluk altına girmek istemiyor. Net, sorumluluk altına, altına girmek istemiyor. Sen ne istiyorsun o zaman? Sen dayak mı istiyorsun? Sen ne istiyorsun o, o zaman? Ne istiyorsun? Ha, canımın içi. Tabii canım. İlişkilerde ben kendi halimde kalayım, özgür olayım ve benim ne dediğim yap, hani ne bekliyorsam ve ne hani ne diyorsam o yapılsın istiyorum. Oldu canım, başka bir emrim var mı? Bana şunu göster, benim daha fazla canımı sıkma. <laughs> Senin duyguların ne yönde? Bu çok şey bu bu. Ya çok gıcık bu bu deste çok gıcık. Yani ben buna girersem ben buna çok gıcık olurum. Tansiyonlarım yükselir. <laughs> Gel bakayım gel. Hiç tansiyonu falan yüks- yükselmeden gel sen bana konuş. Duyguların ne yönde benim minnoşuma karşı? Duyguların ne yönde? Ha. Bir şey diyeyim mi? Bu evli mi ya? Bana bir, bir yazın yorumlara. Bu evli mi? Ya da ailesine çok düşkün birisi bu. Ee, ama size karşı duygu yoğunluğu şöyle diyeyim size zaaf. Tutku, arzu çok. Ee, hani sen sana karşı sap, saplantılı, saplantılı bir duygusundan bahsediyor. Yani kopamıyor. Bağlılık ve hani şu durum var, tutku. Ee, seni kendisine köle gibi yapıyor. Evet bak çok çirkin bir kelime farkındayım ama sana karşı kendisi duygu bakımından böyle olduğunu söylüyor canlarım. Evet, çok kesin ve bariz bir yorum. Biraz da şuradan bakacağım. Gel bakalım. Duyguları ne yönde? Bak canlarım, bu insan kendisinden bir ilişkide gelecek e, konuları gelecek, hani biz ne olacağız, bizim ilişkimiz ne, evlilik olacak mı gibi gibi yaklaşımının bulunmasını istemiyor. Ve net olarak ilişkiyi akışında yaşamak isteğinde olduğunu söylüyor. Ama sizden çok şey bekliyor. Hani hep bunun yanında olun, hep yanında olun çok istiyor. Dokunmak, beraber olmak çok istiyor. Ve hep sizden de güç bulmak isteğinde olduğunu söylüyor. Ve siz adeta bu kişi için vazgeçilmezsiniz. Ama saplantılı duygudan bahsediyor. Bakın ciddi anlamda. Tutkuların hakim olduğu yoğun bir ilişkiden bahsediyor. Peki neyi almanız gerek melek kartlarınızdan diye bakalım sizler için.
Değişimi kucakla. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. Yeter ki sen bu geri değişimi al diyor. Bu kartın temsil ettiği figürde söylemek istiyorum sizler için canlarım. Şifa olmasını temenni yapıyorum. Bol yorum yapmayı ihmal etmeyin demek sizlere isterim. Evet canlarım. Benden de bireysel bakım almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu talebinizi oluşturabilirsiniz canlarım ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Eğer bu tarz konularımızın da devamını gelmesini bekliyor ve istiyorsanız kanalı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol yorum yapmayı ihmal etmeyin ve eğer kanala hala da abone değilseniz de kanala abone olmayı da unutmayın demek istiyorum. Çünkü benim bütün yorumlarım ve bütün niyetlerim sadece kanalın abonesi için size e, belirtmek sizlere istiyorum. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.